Halil'in köydeki akrabalarına, asker arkadaşlarına kadar bakmışlar. Bir haber yok.
Abi, abi aman gel otur. Azıcık otur abim gel.
Oturmaktan başka bir şey yaptığım yok ki zaten Hatice. Kızım ortalarda yok. Ben zaten hep oturuyorum.
Mehmet nereye?
Merhaba Mehmet.
Merhaba hocam.
Bir haber var mı? Ne oldu?
Bir haber yok. Hiçbir haber yok. Sizi öyle arabada uyurken görünce bir dürteyim dedim. Arabada kalmışsınız gece.
Ben dün gece çok geç geldim de annemleri rahatsız etmek istemedim.
Hocam biz zilimizi çalsaydın ya.
Ben alışım böyle yataksız uykulara.
E bari şimdi gelin bir çayımızı için. Hem misafirimiz var diye belki babamın boğazından bir lokma bir şey geçer.
Rahatsız etmeyeyim ben şimdi.
Yok canım, olur mu öyle şey? Gelin.
Günaydın.
Arabası yok. Ya Feriha'yı buldular mı acaba? Eğer bulup da hastaneye götürdülerse Emir oraya gitmiştir.
Cansu, ben bu evde artık Feriha'nın adını duymak istemiyorum. Çok ciddiyim.
Ama onu bulmak zorundalar. Yoksa Emir beni asla affetmez.
Cansu nereye?
Aşağı gidiyorum. Soracağım.
Hiçbir yere gitmiyorsun Cansu.
Ya kendimi göstermek zorundayım, anlamıyor musun? Emir beni onların yanında görmezse inanmaz.
Abi bak hoca beyin hatırına bir lokmacık hiç olmazsa kuru bir ekmek geçsin boğazından.
Günlerdir kızımın boğazından bir lokma ekmek gitmedi. Aç mıdır, tok mudur bilemiyorum. Ben, ben nasıl yerim?
Ben bakarım. Cansu?
Merhaba. Şey, ben merak ettim de Feriha'dan bir haber var mı?
Vallahi haberler sende diye duyduk. Öyle polisler apar topar götürünce herhalde bir bildikleri vardır diye yani.
Ben bildiğim her şeyi ifademde anlattım Seher.
Cansu.
Sanem Hanım, buyurmaz mısınız?
Ay siz Levent Hoca'yı herhalde polis zannettiniz. E, Feriha'nın okuldan hocası.
Ee, biz sadece Feriha'yı merak ettik. İnşallah kısa zamanda bulunur. Hadi Cansu.
Sanem Hanım size nasıl dikkatli baktı öyle? Kesin ilk başta polis zannetti.
Bana müsaade artık. Çay için sağ olun.
Afiyet olsun hocam.
Rahatsız olmayın Rıza Bey lütfen.
Ya hocam, senin cep telefon yok bende. Hani akşam bir şey duyarsak haber verelim diyorum.
Tamam. Akşam uğradığımda hallederiz, olur mu?
Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Vallahi ne kadar iyi bir insan, ne kadar insan canlısı vallahi.
Vallahi nasıl insan canlısı. Böyle masal anlatır gibi anlattı Feriha'yı. Bir benim şöyle hocam olmadı vallahi. Ya iyilik bakımından diyorum Mehmet. İyi insan.